Değerli arkadaşlarım, herkese selamlar. Tekrardan iş sağlığı güvenliği sınavlarında başarılı olan arkadaşlarımı tebrik ediyorum. İSG sınavında başarılı oldum. Şimdi ne yapmalıyım? Bundan sonraki süreç nasıl ilerleyecek? Onun hakkında kısa bir bilgi vereceğim sizlere. İlk olarak arkadaşlar Ziraat Bankacılığı mobil hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Mobil hesabı olmayanlar Ziraat Bankası ATM'lerinden de bu işlemi yapabilir. Mobil bankacılık hesabınıza girdiğinizde buradan arkadaşlar ödemeler kısmına geliyorsunuz. Ödemeler kısmına tıkladıktan sonra diğer ödemeler sekmesine tıklıyorsunuz. Diğer ödemelerden sonra da diğer kurumlar karşımıza gelecek. Diğer kurumlardan sonra Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı İş Sağlığı Güvenliği Genel Müdürlüğü belge ücretleri sekmesine tıkladığınızda burada kurum ve abone bilgileri yer alıyor. TC kimlik numaranızı buraya girdiğinizde şöyle bir uyarı verebilir şu anlık. Belirttiğiniz kuruma ait faturanız bulunmamaktadır gibi. Önümüzdeki hafta bunlar aktif olacaktır. TC'nizi girdiğinizde ödemenizi rahatlıkla yapabileceksiniz. Ödemenizi yaptıktan sonra zaten arkadaşlar bir sonraki iş gününde bu ödeme bilgisi genel müdürlüğe bildirilecektir. Ödemesi bildirilen adaylar ne olacak arkadaşlar? İSG katip üzerinden belge tanımlaması olacak tabii genel müdürlük tarafından. Bunun kontrolünü de siz yapacaksınız. Bunun kontrolünü nereden yapacaksınız? İSG Katip'e giriş yaparak tabii ki de. Ben bunun linkini yorumlar kısmına bırakacağım. Rahatlıkla giriş yapabilirsiniz oraya. İSG Katip'ten giriş yaptığınızda sizi E-Devlet'e de gönderebilir. Buradaki sistemden de giriş yapabilirsiniz. E-Devlet'ten giriş yaptığınızı varsayarsak TC kimlik numaranızla şifrenize giriş yapıyorsunuz. Daha sonra kullanıcı girişiyle devam ediyorsunuz. Artık hangi sınıftaysanız C sınıfı, B sınıfı fark etmez. Oradan devam ettiğinizde şu sayfa karşınıza gelecektir. Burada sertifikalar bölümünden arkadaşlar sertifikalarınızı tanımlanıp tanımlanmadığını kontrol edebilirsiniz. Sertifika ID aynı TC kimlik numaranız gibi önemlidir. Buradaki sertifika ID'lerini kesinlikle paylaşmayınız. Şimdiden öneriyorum bunu. Bunun dışında sertifika türü burada zaten gözükecek. C sınıfı mı, B sınıfı mı, A sınıfı mı bunları görebilirsiniz. E imzalı sertifika, yani E imzalı durumu var mı yok mu, onaylandı mı onaylanmadı mı durumlarında zaman içinde zaten sisteme düşecektir. Ara ara kontrol ederseniz E imzalı halini de buradan PDF olarak indirebiliyorsunuz.
Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Sorusu olan arkadaşlarım varsa yorumlar kısmından bana sorularını sorabilirler. 15 Haziran'da 11 Aralık 2022 İş Sağlığı Güvenliği sınavlarına hazırlık çalışmalarımız başlıyor. Onu tekrardan buradan duyuralım. Benimle birlikte çalışmak isteyen arkadaşlarım benimle iletişime geçebilir. Herkese iyi günler.